Baştan Sanduq İskan Dairesi xədəmi bir dairedir. Hizmet veren bir dairedir millete. Hiçbir dairenin kapanması hiç kimsenin hakkı yok kapatsın. Özellikle de bir xədəmi bir daire. Eğer ister müdür am olsun, genel müdür olsun, eğer ister vezir olsun, eğer ister baş, başbakan olsun. Bir xədəmi daire kapanmağı hiç makbul değil hiçbir kimseden. Bu bir. İkinci, biz illerdir deyirik Türkmen hedef altındadır. Türkmen hedef altındadır. Her, her bir şekilde hedef alırlar bizi. Bu daire Türkmen hissası olduğu için. Bak bu son zamanlarda bu daireden dört beş muvazzaf Türkmen nakl olup ayrı daireye. Amdi bir şeyden nakl olup ayrı daireye. Ama bugün bu daire bu kadar hizmet gösterir. on iki bin, on üç bin, on beş binden fazla e, muhtarız var, para alan var. E, e, bir on bin, on beş bin muamele var ki deyirlər özünə qeyd incaz əlləri altındadır. Bunları apar, hapsini aparıp Tikrite. Bunlar bir de gedip Tikrite müracaat etsinler. Tikrite muamelelerini mütabaa etsinler. Bu yani e, hiç uyan bir iş değil. Sorulanda ne deyirlər? Deyirlər, deyirlər vallahi fesad var, yolsuzluq var. O zaman demek ki sen xələli bilirsən. Eğer bilsen fesad var, fasid de bilsen. Bilsen yolsuzluq var, yolsuzluq, yolsuz olan şahsı da bilsen. O zaman sen neden o şahsın karşısına bir icra almısan? Milletin karşısına, bir büyük muhafazanın karşısına icra alsan, dairen kapatsan, dairen aparsan Tikrite. Bizim nidemiz Sayın Başbakan'adır. Çünkü vizara o kadar acizdi. En, en, en aldığı, kuvvetli aldığı icra budur. Bir daireni kapatır, muvazzafları eve gönderir. Bir büyük muhafazanı muhakebe edir. Demek ki bu vizaranın elinde hiçbir şey yoktu. O zaman biz buradan seslenirik Sayın Başbakan'a, bunu için bir icra, bir, bir çözüm, bir hal.